Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 2021 SRC sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Güncel sınav sorularımız arkadaşlar. SRC 3 ve SRC 4'te çıkan sınav soruları. SRC 3 ağırlıklı sorularımız arkadaşlar. 28 soru. Tam 28 soru. Banko güncel sınav soruları, sizlere de çıkacak sorular. Sınava girmeden önce mutlaka arkadaşlar soruları çözün. Sınavda kalmayın. SRC 1, 2, 3, 4 ayrıcalıklarından faydalanmak için katıl butonuna tıklayarak bu kanala katılın. Örnek 2021 sorularını çözün. Sınavda kalmayın arkadaşlar. SRC nedir? SRC Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında faaliyet gösteren tüm sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. SRC 1 Uluslararası Yolcu Taşımacılığı. SRC 1, SRC 2'yi kapsıyor arkadaşlar. SRC 1'i aldığınız zaman SRC 2'yi almış sayılıyorsunuz. SRC 2 yurt içi yolcu taşımacılığı. SRC 3 uluslararası yük ve kargo taşımacılığı. SRC 4 ise yurt içi yük kargo taşımacılığı. SRC 3'ü alanlar SRC 4'ü de almış sayılıyor. SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı yapacakların alması gereken mesleki yeterlilik belgeleridir. Sorularımızı Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun hazırlıyoruz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı SRC sınavlarında 40 soru sormaktadır. Her bir soru 2,5 puandır. Başarı notu 70. 28 net yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 28 net 70 puan yapmaktadır. Sınavlarda yanlış cevaplar dikkate alınmadığı için kesinlikle boş bırakmayalım. 40 sorunun süresi 60 dakikadır. Yazılı sınavdan sonra uygulama sınavı yapılmaktadır. Uygulama sınavından 3 soru çıkıyor. İkisini doğru cevaplayanlar sınavı geçmiş sayılıyor. Arkadaşlar uygulama soruları da kanalımızda çok fazlasıyla var. Mutlaka bütün uygulama sorularını çözün. Katıl butonuna tıkladığınız zaman özellikle uygulamadan da arkadaşlar sizlere çıkacak sorular üyeler için hazırlanan sorular katıl butonunda katıldığınız zaman çok cüzi bir ücretle katılıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Onun için pişman olmayın. Katılın, %100 geçin. Evet, sorularımıza başlayalım.
Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçak eşya naklinde kullanılan araç sahibince aracın iadesi için kasko değeri kadar teminat yatırım süresi ne kadardır? Evet. 3 gün, 7 gün, 30 gün, 60 gün. Evet arkadaşlar, 30 gündür, cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi gümrük rejimlerinden biri değildir? A. Serbest dolaşıma giriş rejimi. B. Serbest sınır rejimi. C. Transit rejimi. D. Gümrük antrepot rejimi. Serbest sınır rejimi değildir arkadaşlar. B seçeneği doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın bu video özellikle SRC 3'te ya SRC 4'te gümrük ve kaçakçılıkla ilgili sınav sorularıdır. Onun için mutlaka çözmeniz gerekir. Üçüncü soru, kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli suç kapsamındadır? Evet. A. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin 3 veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi. B. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin sağladığı kolaylıklardan yararlanmak suretiyle işlenmesi. C. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin belgede sahtecilik yapılarak işlenmesi. D. Hepsi. Evet. Cevabımız Denizli seçeneği hepsidir. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi gümrük rejimlerinden biri değildir? A. Geçici ithalat rejimi. B. Geçici ihracat rejimi. C. Hariçte işleme rejimi. D. İhracat rejimi. Evet arkadaşlar, burada da geçici ihracat rejimi gümrük rejimlerinden birisi değildir. B seçeneği doğru cevap. Beşinci sorumuz, 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli hallerden değildir? A. Örgütlenerek kaçakçılık yapma. B. 3 veya daha fazla kişiyle kaçakçılık yapma. C. Başka birinden destek alma. D. Belgede sahtecilik yapma. Evet arkadaşlar, burada da Ceyhan seçeneği başka birinden destek alma değildir. Ceyhan seçeneği doğru cevap. Evet.
Hemen 6. sorumuza geçelim. Eşyanın serbest bölgelerde kalabileceği azami süre ne kadardır? A 1 yıl, B 3 yıl, C 5 yıl, D sınırsızdır. Serbest bölgelerde kalabileceği azami süre arkadaşlar sınırsızdır. D seçeneği doğru cevap. 7. sorumuz, aşağıdakilerden kurumlardan hangisi kaçakçılıkla mücadele kanunu ile yaptırım altına alınan fiilleri doğrudan önleme, izleme ve araştırmakla görevli olanlar arasında yer alır? A. Mülki amirler, B. Gümrük müsteşarlığı personeli, C. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı personel, D. Hepsi. Evet, burada da Denizli seçeneği doğru cevap hepsidir arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Türkiye ve komşu ülkeler arasında bölge ihtiyaçları ve coğrafi durum itibarıyla sınır ticareti yapılmasına hangi makam karar verir? A. Belediye Başkanı, B. Bakanlar Kurulu, C. Vali, D. Ticaret Odası. Tabii ki burada da arkadaşlar Türkiye ve komşu ülkeler arasında bölge ihtiyaçları ve coğrafi durum itibariyle sınır ticareti yapılmasına Bakanlar Kurulu karar verir. Bursa seçeneği doğru cevap. 9. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kaçakçılık suçunu ağırlaştıran nedenlerden değildir? A. Teşebbüs halinde kaçakçılık. B. Devlet ve kamu güvenliği aleyhinde kaçakçılık. C. Ceza ehliyeti olmayanları kullanma. D. Kaçakçılığa müsamaha ve yardım. Evet, burada da arkadaşlar teşebbüs halinde kaçakçılık değildir. Adana seçeneği. 10. sorumuza geçelim. Gümrük Kanunu hükümlerine uygun olarak cezalar kaç yıl içinde yükümlüsüne tebliğ edilmezse zaman aşımına uğrar? A 1 yıl, B 2 yıl, C 3 yıl, D 4 yıl. Evet, burada da 3 yıl içerisinde eğer yükümlüsüne tebliğ edilmezse zaman aşımına uğruyor arkadaşlar. Ceyhan seçeneği doğru cevap. 11. sorumuz, kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi kaçakçılık kapsamında suç teşkil eden fiillerden birisidir?
A. Eşyayı gümrük işlemlerine tabi tutmaksızın Türkiye'ye ithal etmek. B. Eşyayı sahte belge kullanmak suretiyle gümrük vergileri kısmen veya tamamen ödemeksizin Türkiye'ye ithal etmek. C. Transit rejimi çerçevesinde taşınan serbest dolaşımda bulunmayan eşyayı rejim hükümlerine aykırı olarak gümrük bölgesinde bırakmak. D. Hepsi. Evet arkadaşlar, burada da Denizli seçeneği hepsidir. 12. sorumuza geçelim. Deniz yolu ile gelen ve gümrüğe sunulan eşyaya gümrükçe onaylanmış bir işlem veya kullanımına ne kadar sürede tabi tutulur? Evet. A. Özet beyan verildiği tarihten itibaren 15 gün içinde. B. Özet beyan verildiği tarihten itibaren 20 gün içerisinde. C. Özet beyan verildiği tarihten itibaren 30 gün içerisinde. D. Özet beyan verildiği tarihten itibaren 45 gün içerisinde. Evet arkadaşlar, burada da 45 gün içerisinde olması gerekiyor. Denizli seçeneği doğru cevap. Hemen diğer sorumuza geçelim. 13. sorumuz. Kaçakçılık ile iştigal etmek amacıyla iki veya daha fazla kimsenin önceden anlaşarak birleşmelerine ne denir? A. Örgüt, B. Teşekkül, C. Hücre evi, D. Mafya. Evet arkadaşlar, iştigal etmek amacıyla iki veya daha fazla kimsenin anlaşarak birleşmelerine teşekkül etmek demektir. Bursa seçeneği doğru cevabımız. 14. sorumuza bakalım. Uluslararası eşya taşımacılığında kullanılan taşıtların ve römorkların nerelerine tır harflerinin yazılı bulunduğu bir plaka takmak zorundadır? Evet, tır harflerinin yazılı bulunduğu bir plaka takmak zorundadır. A. Üst kısmına, B. Yan kısmına, C. Alt kısmına, D. Ön ve arka kısımlarına. Evet, burada da ön ve arka taraflarına takılması gerekiyor. Denizli seçeneği doğru cevap. 15. sorumuz. Meslek seçiminde aşağıdakilerden hangisine önem verilmelidir? A. Çalışma saatlerinin fazla olmasına. B. Çalışma şartlarının iyi olması ve iş güvenliğine.
C. Ücret standartlarının altında olmasına. D. Sigortasız çalıştırılmasına. Burada arkadaşlar meslek seçiminde de neye önem verilmelidir? Tabii ki çalışma şartları önemli. İyi olması, iş güvenliği iyi olması gerekiyor. Evet, burada da Bursa seçeneği doğru cevabımız. 16. sorumuza geçelim. Tır karnesi hangi ülkede verilir? Evet. Yine sık sık gelen sorulardan birisi arkadaşlar. A. Varış ülkesinde, B. Tır karnesi sahibinin, nakliyecinin ikamet ettiği ülkede, C. Almanya'da, D. Yol güzergahındaki herhangi bir ülkede. Tır karnesi arkadaşlar ikamet ettiğiniz ülkede verilir. Tır karnesi sahibinin, nakliyecinin ikamet ettiği ülkede veriliyor. Evet, burada Bursa seçeneği doğru cevap. 17. sorumuza geçelim. Tır karnesinin geçerlilik süresi ticaret odasından alınmasından itibaren kaç gündür? Evet. 15 gün, 30 gün, 60 gün, 90 gün. Evet arkadaşlar. Kaç gündür? Geçerlilik süresi 60 gündür değil mi? Evet. Yani 2 aydır. Evet. Ceyhan seçeneği doğru cevap. 18. soru. Tır karnesi hareket ülkesi, varış ülkesi ve yol boyu ülkeleri olmak üzere geçilen her ülke için kaçar sayfa ihtiva etmelidir? Birer sayfa, ikişer sayfa, üçer sayfa, dörder sayfa. Evet arkadaşlar, burada da ikişer sayfa olması gerekmektedir. Bursa seçeneği doğru cevap. 19. sorumuz. Kaçakçılıkla mücadele kanununda tanımlanan suçların ve kabahatlerin belgede sahtecilik yapılarak işlenmesi halinde verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Verilecek cezada indirim uygulanır. B. Ayrıca bu suçtan dolayı da cezaya hüküm olunur. C. Uyarı cezası ve bir ay hapis cezası uygulanır. D. Verilecek ceza artış olmaz. Evet arkadaşlar, burada bu suçtan dolayı cezada hüküm veriliyor. Belgede sahtecilik yapılırsa ayrıca bu suçtan dolayı cezaya hüküm olunuyor. Yani Bursa seçeneği doğru cevap.
20. sorumuz, fiziki muayeneye gerek görmeksizin eşyaya ait beyanname ve eklerinin doğruluğunun ve birbirleriyle uygunluğunun kontrol edildiği hatta verilen isim nedir? A. Kırmızı hat, B. Turuncu hat, C. Sarı hat, D. Yeşil hat. Evet arkadaşlar, burada sarı hattan bahsetmiş. Bakın Ceyhan seçeneği doğru cevap. 21. sorumuz, gümrüklü eşyanın tam muayenesinin yapıldığı hat hangisidir? Evet, tam muayenesinin yapıldığı hattı sormuş bu sefer. Kırmızı hat, turuncu hat, sarı hat, yeşil hat. Evet tabii arkadaşlar, burada da kırmızı hattan bahsetmiş. Adana seçeneği doğru cevap. 22. sorumuz, kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçakçılık suçunun konusunu oluşturan eşyanın devletin siyasi, iktisadi veya askeri güvenliğini bozacak nitelikte olması halinde fiil daha ağır cezayı gerektiren bir suç oluşturmadığı takdirde verilecek hapis cezası kaç yıldan az olamaz? A 5 yıl, B 10 yıl, C 15 yıl, D 20 yıl. Evet arkadaşlar, yine 10 yıldan az olamıyor. Bursa seçeneği doğru cevap. 23. sorumuz, Türkiye gümrük bölgesine giren eşya ile gümrük kanununa göre Türk menşei sayılan eşya ne olarak kabul edilir? A. Serbest dolaşımda bulunan eşya. B. Gümrükteki eşya. C. Türk menşei eşya. D. Gümrük vergisi ödenecek eşya. Evet. Burada da yine serbest dolaşımda bulunan eşya olarak kabul edilir. Adana seçeneği doğru cevabımız. Hemen 24. soruya geçelim. Yine sık sık gelen sorulardan birisi arkadaşlar. Kaçakçılıkla mücadele kanununda tanımlanan suçların ve kabahatlerin bir örgütün faaliyetleri çerçevesinde işlenmesi halinde verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Verilecek ceza iki kat artırılır. B. Verilecek ceza aynı kalır. C. Verilecek ceza hafifletilir. D. Para cezası verilir. Evet arkadaşlar, burada da dikkat ederseniz verilecek ceza iki kat artırılması gerekiyor. Adana seçeneği doğru cevap.
25. sorumuz. Aşağıdakilerden hangi yolla gümrük beyanı verilmez? A. Yazılı olarak, B. Bilgisayar veri işleme tekniği yoluyla, C. Sözlü olarak, D. Telefon yoluyla. Evet arkadaşlar, gümrük beyanı verilmez. Hangi yolla verilmez? Denizli seçeneği telefonla gümrük beyanı verilmez. Evet arkadaşlar, D seçeneği doğru cevap. 26. sorumuz. Ambalajlı ürünlerin mekanik etkilerden korunması veya ortaya çıkan zararların en az seviyede tutulması için üzerinde durulması gereken hususlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Ambalajların karayolu taşımasına uygun olması. B. Yüklemeye özen gösterilmesi. C. İstif sayısı ile yükleme güvenliğinin kontrol edilmesi. D. Hepsi. Evet. Burada da Denizli seçeneği arkadaşlar hepsi doğru seçenek. 27. sorumuz. Son sorulara geldik arkadaşlar. Sağa dönüşlerde yük hangi yöne savrulur? A. Öne, B. Arkaya, C. Sağa, D. Sola. Arkadaşlar dönüşün tam tersi. Sağa dönüşlerde sola savruluyor. Sola dönüşlerde sağa savruluyor. Bilginiz olsun. Evet, Denizli seçeneği doğru cevap. 28. sorumuz yine önemli bir soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet. Bakalım verilenlere. A. Yükün aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 1 metre aşacak şekilde yüklenmesi. Evet arkadaşlar, burada yükün ön ve arkadan kaç metre taşıyacak şekilde yüklemesini sormuşlar. Bakın Adana seçeneğinde 1 metre önden 1 metre arkadan vermiş. Bursa seçeneğinde yükün aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 2 metre aşacak şekilde yüklenmesi yasaktır. C. Yükün aracın boyunu önden 2, arkadan 2 metre taşıyacak şekilde yüklenmesi. D seçeneğinde ise yükün aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 3 metre aşacak şekilde yüklenmesi yasaktır. Evet arkadaşlar, bu da yine sık sık sınavlarda gelen, aynı zamanda uygulama sınavlarında çıkan bir soru. Tabii ki yükün aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 2 metre aşacak şekilde yüklenmesi yasaktır. Cevabımız Bursa seçeneği doğrudur. Evet arkadaşlar, SRC 1 2 3 4 5'te YouTube kanalı en doğru adresiniz. SRC'de tek adresiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Almış olduğunuz Ve alacağınız arkadaşlar bakın hem uygulamadan hem yazılıdan mutlaka notlarınızı paylaşın. Mesaj olarak atın. Biz de mesajlarınızı okuyalım. %100 SRC 1, 2, 3, 4, 5'te yazılı kazanma garantili örnek soruları kaçırmayın arkadaşlar. Hem yazılı hem uygulama. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Hoşçakalın.